Aramızda bulunan Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a şehrimizin büyük projelerine ve belediyelerimize verdiği desteklerden dolayı ayrıca ve özel olarak teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Bu şehir kadim bir şehirdir. Her türlü değere sahiptir. Bu şehirde 1000 yıllık tarihin izlerini her alanda görebiliriz. Gönül erlerini her zaman yanımızda hissederiz. Şehrimizi güzelleştirmek, büyütmek, güçlendirmek ve geleceğe taşımak gayretinde olan herkese bir Konyalı olarak her zaman şükranlarımızı arz ederiz ve onlar için duacı oluruz.
İnşallah sizler bizim yanımızda durdukça biz de bu payitaht şehir için hizmet etmeye devam edeceğiz. Gece gündüz demeden çalışacağız ve Konya'yı sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en güzel şehirlerinden birisi haline getireceğiz. Konya'da hizmetler bereketlidir. Çünkü burada birlik beraberlik ruhu hakimdir. Bu hizmetlerimin tamamında Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Bakanlarımızın, Sayın Genel Başkan Yardımcımızın, Konya milletvekillerimizin, il başkanımızın ve tüm teşkilatlarımızın, belediye başkanlarımızın desteğini yanımızda hissediyoruz. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum.
Hakikaten her Konya'ya geldiğimizde ayrı bir mutluluk, ayrı bir heyecan duyuyoruz. Ve Konya'nın güzelliklerini, hemşerilerimizi bir arada görmek bizi çok daha fazla mutlu ediyor. Ve bugün hakikaten çok güzel bir misafirimiz var. Vefanın timsali son başbakanımız Binali Yıldırım ağabeyimizi Konya'mızda ağırlıyoruz. Sayın Başbakanım, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Buradan Mevlana'nın, Hacı Veyiszade Mustafa Efendi'nin, Tahir Büyükkörükçü hocamızın kutlu nesline, Selçuklu'nun torunlarına, ilçelerimize, köylerimize selamlarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi gönderiyorum.
Hasan Angı, meslektaşım, aynı üniversitede okuduk. AK Parti bu kutlu davaya yola çıktığında da beraberdi, şimdi de beraber. Makam mevki fark etmez. Yeter ki bu millete, bu aziz millete hizmet edelim. O gün kurucuydu, bugün de il başkanımız olarak inşallah 2023 hedeflerine yeni ekibiyle, AK Parti kadrolarıyla emin adımlarla ilerleyeceğiz.
Irak'ta veya Suriye'de hangi isimle faaliyet gösteriyor olursa olsun, terör örgütüne sahip çıkan, destek veren, sempati sergileyen herkesin eline bulaşmıştır. Bu sözüm kendi ülkelerinde elinde çakı olan herhangi birisini bile potansiyel terör tehdidi olarak görenleredir. Diyor ya parlamentoda uzantıları, ellerinde çakı bile yok diyor ya. Vicdansızlara bak ya. Çakı yokmuş ellerinde. Bomba var. Her türlü silah var ama çakı yok. Bu sözüm medya ve sosyal medya dahil her platformda teröre sempati besleyen, hatta bunun imasını dahi yapanlara karşı en sert tedbirleri uygulamaktan kaçınmayanlar.